Türk Dünyası Kültür Başkenti Kültür Gezisi kapsamında ana yurttan ata yurda, yani Özbekistan'a olan gezimiz Türk Hava Yolları'nın charter uçağıyla Eskişehir'den 177 kişiyle Taşkent'e doğru hareket etti. Yaklaşık 4,5 saat süren bu uzun yolculuk sonunda nihayet Taşkent'e varmış olduk. Uçaktan iner inmez ilk yaptığımız iş saatlerimizi 3 saat ileri almak oldu. Taşkent, Orta Asya'nın nüfus bakımından en büyük kenti. Geniş yolları, yeşil alanları, park bahçeleri, düzenli yerleşimi ve sağlam altyapısıyla kent, Orta Asya şehir planlamacılığının en önemli örneklerinden biridir. Bu şehirdeki ilk durağımız Bağımsızlık Meydanı oldu. Oldukça görkemli ve düzenli olan bu parkı gezdikten sonra Hazreti İmam Kompleksi'ne hareket ettik. Hazreti İmam Kompleksi'nde Barakan Medresesi ve Kaffal Şaşi Türbesi'ni ziyaret ettik. Gezimizin ikinci sabahı erken saatlerde Özbek Hava Yolları ile Taşkent'ten Buhara'ya yolculuk ettik. Orta Asya'nın en eski yerleşim bölgesi olan Buhara'daki arkeolojik bulgular şehrin tarihinin en az 2500 yıl civarında olduğunu göstermiştir. Buhara tarih boyunca bölgenin en önemli kültür ve ticaret merkezlerinden biri olmuştur. Bu tarihi şehirde turumuza ilk önce Şah-ı Nakşibendi Hazretlerinin hocası olan Emir Külal Hazretlerinin türbesini ziyaret ederek başladık.
Eskişehir'in kültür başkenti olması dolayısıyla Eskişehir Valiliğimizin düzenlemiş olduğu, Sayın Valinin düzenlemiş olduğu bu bize kutsal emanetleri göstermesinden son derece mutluyuz.
Türk Dünyası başkenti olan Eskişehir ilimizin düzenlediği bu programa, bu geziye katılmaktan çok mutluyuz. Şu anda Buhara'da Şah Nakşibendi Hazretlerinin hocasının türbesini ziyaret ettik. Biraz sonra da diğer ziyaret edilebilecek mekanlara uğrayacağız. Elbette ben de diğer geziye katılan arkadaşlarım gibi bu seyahate bulunmaktan, atalarımızın yaşadığı ülkeleri görmekten ve tarihimizi yerinde görme imkanı bulma ve yaşamaktan son derece mutluyuz.
Bu ziyaretten hemen sonra otobüsümüzle Şah Nakşibendi Hazretleri Külliyesi'ne doğru yola çıktık. Eskiden insanlar türbeye 100 metre kala atlarından inip yürüyerek geçermiş türbenin önünden. Bugüne kadar da bu saygıyı ve hürmeti Özbek halkı hala göstermektedir. Şah Nakşibendi Hazretleri evliyanın büyüklerinden ve Müslümanların göz bebeği olan yüksek alimlerdendir.
Seyid olup insanları hakka davet eden, doğru yolu göstererek saadete kavuşturan ve kendilerine Silsile-i Aliye denilen büyük alim ve velilerin 15.sidir. Allahu Teala'nın sevgisini kalplere nakşettiği için Nakşibend denilmiştir. 1389'da Kasr-ı Arifan'da Rebiülevvel ayının 3. pazartesi günü vefat etti.
Bura ecdat vatanı. Ecdadımızın buralardan göç ederek Anadolu'ya geldiğini biliyoruz. Buralar hep içimizde bir heves, bir şeydi ama geçmişteki buraların yönetim düzeni, işte Rusya'nın düzeni olması sebebiyle pek gelinmiyordu. Ama şu organizasyon gerçekten güzel, dolu dolu, birikimli bir organizasyon. Emeği geçenlere çok çok teşekkür ediyoruz.
Bu mübarek zatı ziyaret ettikten sonra Buhara hanlarının yazlık saraylarının ziyaretini tamamladık. Öğle yemeğinin ardından sırasıyla Levi Havuz, Taki Zergeran, Orta Asya'da yapılan ilk cami olarak bilinen Magaki Attar Camii'ni ziyaret ettik. Taki Serrefan, Cuma Mescidi, Mirarab Medresesi ziyaretleri sonrasında otelimize geri döndük.
Türk Dünyası 2013 Kültür Başkenti etkinlikleri kapsamında geziye geldik. Köklerimizi bulmaya geldik. Maneviyatımızı bulmaya geldik. Çok mutluyuz. Kendi köklerini bilmeyen, geçmişini bilmeyen hiçbir şeyi bilemez. Onun için de bu manevi ortamda, bu güzel kültür başkentinde bulunmaktan çok mutluyuz. Çok güzel bir gezi geçiyor.
Buhara'daki ikinci günümüzde turumuza kaldığımız yerden devam ettik. İlk olarak Ark Kalesi'ni ziyaret edip Balay Havuz Camii ziyaretinin ardından yürüyerek Çar Minor yani Dört Minare Camii'ni ziyaret ettik. Sonrasında Buhara'dan ayrılarak Semerkant'a doğru yol aldık. Bir saat uzaklıktaki Gücdüvani Hazretlerinin ziyareti sonrasında Semerkant'a vardık. Semerkant, Zerevşan Irmağı Vadisi'nde Taşkent'in 275 kilometre güneybatısında yer alır. İsmini eski Farsça'da Asmara yani taş, kaya ve Soğutça kant yani kent veya kale birleşmesinden alır. Önemli bir sanayi ve öğretim merkezi olan kent, Timur döneminden kalma tarihsel anıtlarıyla kadim bir şehirdir. Semerkant turumuzun ilk durağı Uluğ Bey Medresesi.
Tillekari Camii, Şerdar Medresesi ve Şir, Aslan yani Registan Meydanı Semerkant'ın merkezi sayılıyor. Yapı 3 medreseden oluşuyor. Uluğ Bey Medresesi, Şir Dor Medresesi ve Tillekari Medresesi. Uluğ Bey Medresesi 1417-1420 tarihlerinde Uluğ Bey tarafından kurulmuş ve bizzat kendisi burada ölümüne kadar matematik ve astronomi dersleri vermiş. Bu güzel meydanı arkamızda bırakıp Emir Timur'un eşinin türbesi olan Bibi Hanım Türbesi ve Bibi Hanım Medresesi'ni gezip Şiyap Pazarı'nda alışveriş için kısa bir mola verdik.
Buraya özgü çay bardakları aldık, çaydanlık aldık ama geziyoruz, bakıyoruz. Pazarı böyle inceliyoruz. Bizim oraların pazarına yakın bir şey ama daha böyle her şey daha ziyade bayanlar satıcı burada. Erkekler de var ama bayanlar satıyorlar. Anladığım kadarıyla bayanlar hafif işleri satım işlerini yapıyor. Erkekler daha ağır işleri yapıyor gibi geldi bana.
Moladan hemen sonra İmam Buhari Hazretleri türbesine doğru yola koyulduk. Oldukça bakımlı, düzenli, görkemli olan bu türbe güzelliğiyle göz kamaştırıyordu. Kısaca İmam Buhari'yi anlatacak olursak, Kur'an-ı Kerim'den sonra en kıymetli kitap olan Sahih-i Buhari adıyla meşhur hadis kitabını yazan büyük hadis alimidir. İsmi Muhammed bin İsmail olup künyesi Ebu Abdullah'tır.
En sahih hadisleri derleyip toplayan, yaklaşık 300 bin hadisi eserinde toplamış, tedvin etmiş olan İmam Buhari Hazretleri 810 yılında Özbekistan'da dünyaya gelmiş. 870 yılında vefat etmiş. Çocukluğunda yaklaşık 10 yaşlarına geldiğinde 70 bin hadisi ezbere bildiği, ravileriyle, ravilerin biyografileriyle ezbere bildiği kaynaklarda geçmekte. Hadis ilminin duayenlerinden, hadis ilminin en sahih hadisleri toplayan alimler arasında sayılı bir zatı muhteremdir kendisi. Bu külliye içerisinde buradaki türbesinde metfun. Çok güzel dilimli kavun kubbe ve üzeri çok enfes Özbek çini sanatının şaheserleriyle tezyin edilmiş, güzelleştirilmiş bir türbe önündeyiz. Dualarımızı ettik burada.
Hadis ilminde yüksek derecede olup 300 binden fazla hadis-i şerifi senetleriyle birlikte ezbere bilen bir alim olduğu için İmam, Buharalı olduğu için Buhari denilmiş, İmam-ı Buhari ismiyle meşhur olmuştur.
810 senesinde Buhara'da doğmuş, 870 senesinde Semerkant'ın Hartenk kasabasında vefat etmiştir. Türbe ziyaretinden daha sonra Emir Timur Türbesi ziyaretinde bulunduk. En son ziyaret noktamız olan Uluğ Bey Rasathanesi'ne gittik. Uluğ Bey'in bilime ne kadar önem verdiğini bu rasathaneyi gezerken gördük.
Yani minik rasathaneler, minik uzay bilimleri araştırma merkezleri. Bunun için kullanılmış. Bilmeyiz, muvakkitane ne işte vakit geçirme yeri falan diye düşünüyoruz.
70'e yakın o zamanın ünlü bilginini Semerkant'a getiren Uluğ Bey, bilimin doğudan doğduğunu bizlere göstermektedir. Medresenin eğitim ağırlığı matematik ve gökbilim dalıymış. Bilimin ve ilimin kaynakçası olan bu rasathaneyi gezdikten sonra hızlı tren yolculuğu ile Taşkent'e doğru tekrar geri döndük.
Şimdi Özbekistan'da Semerkant, Taşkent arasında hızlı trenle seyahat ediyoruz. Çocukluğumuzda hep şeyleri okuyarak büyüdük. Semerkant, Yanıyor Elveda Buhara kitaplarıyla. Nasipmiş geldik buralara, Semerkant'ta gördük, Buhara'yı da gördük. Ata yurdunu. İyi ki gelmişiz. Elhamdülillah Allah bizi buralara getirdi. İslam büyüklerinin mezarlarını, türbelerini ziyaret ettik. Allah devlete zeval vermesin.
Türklerin ana yurdu olan ÖZBEKİSTAN yolculuğumuz Taşkent'e geri dönüşümüzle tamamlanmıştı.